Hadi yürüyün. Yürüyün aslanlarım. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş ormana doğru gidiyoruz. Köpekleri yeni çözdüm, o yüzden işiyorlar. Kokularını bırakıyorlar. Daralmışlar biraz. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Davarımız geliyor. Gördüğünüz üzere. Hadi rastgele. Evet, Karadeniz ormanlarından müthiş manzaralar. Yine çok güzel bir doğanın içindeyiz. Mükemmel bir bitki örtüsü. Yalnız bu ağaçları kesmişler mi? Kırılmış dal. Tabii çok hoş durmuyor arkadaşlar. Kırılan dallar. Ama şu doğanın güzelliğine bakar mısınız? Mükemmel ya. Yemin ediyorum bayılıyorum. Evet, mükemmel çiçekler var. Buralarda gerçekten her birisi çok güzel arkadaşlar. Tabii isimlerini bilmek çok daha iyi olurdu. Muhteşem hepsi. Şu sarılar harikaymış gerçekten. Sadece arkadaşlar yani iki metrekare alanda kaç çeşit çiçek var bakın. Sadece bu arada. Farklı farklı bir sürü çiçek var şu arada. Maşallah Rabbim yaratıyor arkadaşlar. Evet. O ne lan? İpek kuş arkadaşlar. Görüntülemeyi en çok istediğim kuşlardan bir tanesi ama çok uyanık davran davranıyorlar. Hadi lan bakalım. Şunu öterken bir görüntülersem var ya. Mükemmel. Mükemmel olur ama arkadaşlar. Nerede lan? Tam güneş geliyor arkadaşlar. Ayrıyeten o bölge çok sık. Şu çamların arkasında da uzakta.
Şurada bir yerde arkadaşlar. Davar gidiyor yalnız. Burada yine domuzlar var herhalde ha. Homurdayıp duruyorlar arkadaşlar, bir sesler geliyor. Vallahi. Şu davarı çevirmem lazım. Lan gerçekten acaba o bölge hiç domuzsuz kalmıyor mu ya? Bir de yavru dönemleri arkadaşlar tehlikeli olabilirler. Sı, sı. Şu davarı çevirelim de. Evet, sabah sabah bizim davar yine birbirinden kopmuştu ama çok şükür direkt birleştiler. Şimdi arkadaşlar bizim kanalımızda nereden baksanız yüzde kırklık kesim daha önceden keçi gütmüş abilerimiz var, ablalarımız var. Hala keçi çobanlığı yapan kardeşlerimiz var. Akıl akıldan üstündür. Şimdi yıllardan beri ben de bu işi yapıyorum. Fakat sizlere bir sorum var. Keçilerin bu kadar bölünmesindeki en büyük sebep ne? Herkes yoruma tecrübelerini yazsın. Ben de ona göre önlem alacağım. Tabii benim bildiğim bir şey var. Şimdi arkadaşlar daha önce de açıkladım. Diyelim ki keçileri toplama aldınız. Bir bilgisayar topluyorsunuz ya, mouse'unu bir yerden alıyorsunuz, klavyesini bir yerden falan. Şimdi onun gibi düşünün. Sağdan soldan hepsini parça parça on tane bir yerden, yirmi tane bir yerden, kırk tane bir yerden aldınız. Bu sefer ne oluyor? O kırk tane sürü başka yere çekiyor, on tane başka yere çekiyor. Onu anlarım. Fakat bu keçiler nereden baksanız yavruluktan beri hep kendi, yani bu yabancı keçi yok. Hepsi kendi keçimiz. Ee, hepsini de biz kendimiz yetiştirdik oğlaktan. Araziyi de çok iyi biliyorlar ki anlatmıştım geçenlerde bir oğlağımız mesela ayrılmış sürüden ki beni de çok şaşırtmıştı. Şöyle bir oğlağın ormandan köye gitmesi gerçekten ee, şaşırttı arkadaşlar. Çünkü yalnız kaldığı zaman vurup gidebilir ama tesadüfen köye kadar gitmiş. Helal olsun. Araziyi de çok iyi biliyorlar. O sebepten dolayı ayrılmıyorlar bir kere. Benim bildiğim en katı sebep geneli toy, akıllı usta keçi yok. Bence bundan dolayı ayrılıyorlar. Birbirlerine saygıları yok. Bir sürü içgüdüsü yok. İşlerinde bir lider yok. Keçileri toplayacak. Benim en büyük yani keçilerin bölünmesindeki sebep bu diye düşünüyorum. Onun haricinde Çanımızda, zillerimizde eksik var. Bir de o olabilir. Başka türlü ben bir sebep görmüyorum. Ama sizler eğer ki Emre kardeşim şöyle yapsan daha iyi olur ya da şöyle yapsan bölünmez diyeceğiniz bir öneriniz varsa hepinizden yorumlarda bekliyorum. İnanın ben de e, hem bilgi edinmiş olurum hem tecrübe kazanmış olurum. Arkadaşlar e, bir davarın peşine gitmek yıllarca size tabii ki de o işi yaşadığınız için her gün yeni tecrübeler öğreniyorsunuz ama yeni bilgilere her zaman açız. Şimdi bazen bazı çobanları görüyorum ki bizim yaptığımız çobanlık bile değil. Onların yanında adamlar gece gündüz gidiyorlar, misal veriyorum. Ormanda, yağmurda, yağışta ormanda yatıyorlar. Gerçekten tebrik ediyorum. Asıl çobanlar onlar. Yörük tarzı takılanlar mesela. Yani doğru düzgün ee, bir çadırda kalıyorlar vesaire vesaire. Hani çok zorluk şartlarda. Suları yok. Mesela elektrikleri yok. Yani o şartlarda çobanlık yapan insanlar var. Onları ben çok tebrik ediyorum arkadaşlar. Helal olsun. Asıl çobanlık o. Biz yani çok şey bile değiliz. Yani biz bir fabrikada çalışan bir işçiden bile çok çok daha rahatız arkadaşlar. Bizim tek sıkıntımız hayvanlarımızın biraz e, aksi olması. Yani gerçekten hiç durmuyorlar, fark edersiniz. Şu otla normalde bu hayvan çakılıp yayılması lazım. Yani döne döne yayılması lazım. Ya eski geçilerimizi atıyorum, misal veriyorum. Şimdi onlar da ilk sabah çıktıklarında çok hızlı giderlerdi. Ama en fazla yarım saat, bir saat. Hani böyle bir biz hareketli olurlar sabah çiğinde. Ondan sonra da var dediğin yayıldı arkadaşlar. Döne döne yayıldı. Döne döne. Yok arkadaşlar nasıl ya, bunlar da hiç yayılma denilen bir şey yok. Şimdi bunlar ya, kafalarını bunlara geri çevir diyorsunuz sürekli. Davarın önünü geri al diyorum. Geri de alsam, ileri de alsam bu sefer çevirdiğim tarafa doğru gidiyorlar arkadaşlar. Yani şimdi ben bunu davarı geri çevirsem bu sefer bu tarafa doğru gidecekler. Anlatın, anladın. Aşağı çevirsem aşağı. Diyelim ki kızdım. Emre kız, gerekirse uyar falan diyorsunuz mesela. Bu sefer kızdığım zaman da korkuyorlar. Köye kadar kaçıyorlar. Yani enteresan bir cinse. <laughs> Vallahi billahi ben bir şey anlamadım arkadaşlar. Bunun sebebi de niye böyle? Şimdi arkadaşlar aslında biz davarcılık yapmıyoruz işin gerçeği. Yani bizim eski davarlar bunlar yanından bile geçemez. Tamamen gönül eğlendiriyoruz gibi bir şey yani şu anda. Ciddi manada söylüyorum. Çünkü doğru düzgün önümüzde keçi yok. Yani aslında kalabalık olduğu zaman keçilerin biraz daha böyle kendilerine hani usta keçiler olması lazım. En az bir yüz tane usta keçi olması lazım. Yani bu usta keçi de bahsettiğimde dört beş yaşından büyük keçiler. O keçiler olduğu zaman o keçiler bütün sürüyü yönetiyor arkadaşlar. Şimdi davarın içinde usta keçi yok. Niye yok? Biz bundan iki sene önce kurbanda geçi olayını bitirecektik. Bize koyun geldiği zaman. Dedi ki koyun üretelim artık dedik. Koyun iyiymiş falan filan dedik. Hani gütmesi kolay falan. Neyse. Biz davarı satabildiğimiz kadar sattık. Elimizde bir otuz tane falan bir parça kaldı. Böyle şu geçiler falan. Bakın büyük keçiler kendini belli ediyor zaten. İşte bir otuz, yirmi beş otuz tane falandı yani usta keçi.
Onlar kaldı. Şu an bu yüz yüz elli tane olmaları o davardan oldu yani. O yirmi beş otuz tane geçiden oldu. Arttı da arttı. Şimdi geçi dediğin çok çabuk ürüyor arkadaşlar. İkiz oluyor. Ki burada da Allah'a şükür bizim çok şükür şeytan olanı yavru ölümlerimiz olmuyor. Bizim arazimiz iyi. O yüzden hani çoğaldılar. Şu anda bu, bu civara geldiler mesela. Fakat hepsi toydan yetiştiği için, usta geçidi olmadığı için adam akıllı işleri. Şu an yeni yetişen toylar sayıları usta geçileri geçtiği için onlar kendi kafalarına göre takılıyor. Normalde usta geçiler onları yönetmesi gerekirken bu sefer direksiyonu gençler aldı. Gençler aldığı için de laf dinlemiyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz ön taraftan gidenler, oğlaklar bile önden önden gidiyorlar bakın. Yani gidenler hep cebiş. Böyle kafalarına buyruk takılanlar. Usta geçi ne bilir arkadaşlar, tehlikeyi bilir, kurdu bilir, araziyi bilir. Gerçekten bazı akıllı geçiler mükemmel derecede bir çobandan bile akıllı davarı güder yani. Ama işte o akıllı geçilerden maalesef ki <laughs> çok fazla şu an bu sürüde yok. Bu sürüde olmadığı için de bizim sürüde ben sanırsam müdür çok arkadaşlar. Bir yerde ne kadar çok başkan, ne kadar çok lider varsa o kadar çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. O yüzden herkes kafasına buyruk takılıyor. Sıkıntı da burada patlıyor diye düşünüyorum aslında. Bilmiyorum böyle nereye kadar gider. İnanın bakın şu anda keyifli keyifli davar gidiyorum. Ama muhtemelen biraz şu an arka, aşağı tarafta ayrıldı. Ya da geride kaldı. Geriye döndü. Enteresan bir tipler, anlamadım. Şimdi bunların her birine yaklaşık bir on tane on beş tane çan alacağım arkadaşlar. Çan takacağım, bir de öyle deneyeceğim. En azından gerçekten o zaman sonuç alırsak çanın ne kadar etkili olduğunu sizlere de göstermiş olurum. Şimdi evde çan kalmamış. Normalde dün hepsini takacaktım. Dün de sinirlendim. Dün normalde sabah ben video çektim. Drone'la falan. O domuzların mevkisine falan gittik. Drone biraz sıkıntı yaptı. Vesaire vesaire. İstediğim işler istediğim gibi gitmediği için sinirlendim. Sinirlendiğim için de arkadaşlar o videoyu size paylaşmadım. Öyle yani. Ee, bakalım çanla deneyeceğim. Dün de zaten nereden baksan beş altı kere bölündüler arkadaşlar. Her gün bir vukuat oluyor. Sabahtan başladılar ama çok sıkıntı olmadı. Bakalım bugün kaç kere bölünecekler, ben de merak ediyorum. Arkadaşlar yaklaşık bir yarım saat oldu. Şükür davarımızda bir sıkıntı yok ama bu sefer de paşa e, pusatla dişi gelmedi. Bugün petrol de burada. Onun kuyruğuna ne oldu diyenler var. Arkadaşlar sahibi kuyruğunu kesmiş. Kuyruk tutmuyor diye. Bayağı da oldu. Yarası marası iyileşmiş. O da alıştı. Öyle yani, ben kesme demiştim ama kesmiş.
Bakın dayının ayağını görüyor musunuz? Nasıl ağrı yapıyor, köpek de nasıl sıkıntı yapıyor. Her şeye geçtim. Şimdi e, o arkadaşın sürüsü de işin gerçeği bu taraftaydı. Yani bu tarafta derken bu mevkideydi arkadaşlar. İnşallah yine bir sıkıntı olmaz. Hani gitmez dişi normalde benim yanımda takılıyor ama nasıl oldu, nasıl etti? Bir koku mu aldılar, ne ettiler? Bugün göremedim arkadaşlar. Bu arada şurada geçen gün şapkamı düşürmüştüm. Onu da alayım. Bayağı bir yıpranmış. Arkadaşlar dişi inşallah bir sıkıntı olmadan gelirler. Yani muhtemelen bir şeyin peşine gitmiş olabilirler. Ama biraz da çekinmiyor değilim yani. Bir köpek sesi de duymadım. Şimdi eğer harıl harıl gelirse gerçekten bir şey kovaladılar bence. Bakacağız. Buralarda yoklar çünkü. Evet, ben davarı geri çevirdim arkadaşlar. Davarın yanında sağında solunda da yoklar. Şimdi çağırdım ama bilmiyorum. Bakacağız inşallah. Yani köye gitme durumları yok. Onlar köye gitmez kolay kolay. Domuzların ben bir homurtu duydum hani böyle gerçekten. Orada böyle sanki bir yatak yapıyor gibi bir şeyler idi. İşin gerçeği üzerimizde emanet yok. Gidilmez arkadaşlar, sakat. O tarafa doğru mu gittiler bilmiyorum ama İnşallah yine koyunları falan karıştırmazlar yani diye düşünüyorum inşallah. Yoksa sıkıntı olur. Dayı burada, petrol. Paşa burada. Dişiyle pusat yok. Petrol de arkadaşlar yeni sah- sahibinin orada kalmıyor. Genelde davara falan geliyor ama e, aslında güzel de köpek. Yalnız e, biraz işin gerçeği yalak. Yalak olduğu için bir türlü ben onu sevemedim yani. Böyle çok hoşuma gitmiyor yalaklığı. Eğer adam akıllı bir köpek olsaydı ona elimden geldiği kadar destek çıkardım ama yine çıkıyorum. Koruyorum, seviyorum. Fakat ee, sürüye geldiği zaman da faydadan çok zararı oluyor diyebilirim arkadaşlar. Ne zaman gelse bir sıkıntı oluyor yani bizim köpeklerde. Adam uğursuz gibi bir şey.
Bakacağız inşallah gelir arkadaşlar. Yani tek ee, umudum inşallah bir şeyin peşine falan gitmişlerdir ki domuza gitmeleri de sıkıntı biraz işin gerçeği. Yavru döneminde domuzlar asabi olur. Yavrularını korumak için. Şimdi köpekler de özellikle dişi o konuda bence gözü çok kara. Bir hedef gördüğünde eğer yakalayacak gibi ise yakalar arkadaşlar. Dalar yani, ben biliyorum. Çünkü bazen yol kenarında eşeklere meşeklere denk geliyor. Gidiyor durak ısırmaya gidiyor arkadaşlar. Öyle bir manyak yani. Bakalım inşallah bir yerden çıkarlar. Çünkü ben dişiyi nereden baksan sabahtan beri görmüyorum. Bizimle geldi. Pusatı da. Pusatı en son ormana girmişti. Üst tarafa doğru bir daha pusatı da göremedim. Bakacağız inşallah gelirler. Arkadaşlar dişi geldi. Bayağı da yorulmuş. Bir de suya yatmış herhalde. Suyu nereden buldu bilmiyorum. Bu bölgede su yok arkadaşlar. Ciddi manada bu bölgede su yok. Demek ki çok uzaktan geliyorlar. Ta şu derede su var. Aşağı derede su var arkadaşlar. Demek ki dereye indiler. Şu an pusat daha hala yok. Bence domuzları kovalamış olabilirler. Çünkü pusatla bu ikisi ormana doğru girmişlerdi. İşte. Bir de bayağı bir derin suya yatmış arkadaşlar. De nereden baksan üstüne kadar komple su. Bakalım pusat ne zaman gelecek. Arkadaşlar pusat da geldi. Pusat da çok yorulmuş. Yeni geliyor bakın. O da suya yatmış herhalde. Biraz bu da suya yatmış. Vallahi bunlar bir yerden geldi ama nereden geldi de bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar bir şey kovaladılar. Çok bariz bir şekilde belli oluyor zaten. Kovalayanla kovalamayan belli oluyor arkadaşlar. Petrole bakın, ona bakın. Dişiyle ikisi bir yerden geldi ama nereden geldi bilmiyorum. Neyse. Aslan bunlar, aslan. Zaten görevini layıkıyla yapan ikisi var arkadaşlar. Pusatla dişi. İkisini de eşlersek hiç fena olmaz bence. Çok gezen köpek olur. Değil mi lan? Babasına benzemiyor mu arkadaşlar? Gitgide babasına benziyor.
Evet. Allah'a şükür arkadaşlar. Bugün herhangi bir şekilde davarımızdan bir sorun yaşamadık. Davarımız karşı tarafta yayılıyor. Ben de buraya gölgeye oturdum. Bugün çok yormadılar beni enteresan bir şekilde. Demek ki biraz akıllandılar ya, çanda kaçacağımı anladılar. Onun haricinde sizlerden yine yorum bekliyorum arkadaşlar. Eminim sizler için de eğlenceli olacak. Bizim kanalımızı hangi videomuzda keşfettiniz ya da kimler yoluyla keşfettiniz? Yorumlarda yazarsanız beni mutlu edersiniz. İnşallah sizlerden bu konuda yorum bekliyorum. Bakalım, ben de merak ediyorum. Kimler bizi hangi videoyla keşfetti? Hala tabii ki de her gün arkadaşlar abone geliyor. Ee, genellikle yeni gelenler hani işte biz yeni geldik falan. O önceden oluyordu arkadaşlar. İşte kanalına yeni geldim falan. Kanalı çok güzel falan. Ama artık öyle bir yorumlar görmüyorum işte ben yeni geldim falan. Çok nadir, tek tük oluyor. Aslında yeni kalan, yeni gelenler de var. O yüzden sizlerden ricam nasıl keşfettiğinizi yorumlarda yazarsanız mutlu olurum diyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şurada bir şey ölüsü gördüm. Kamerayla yaklaştırdım. Dikkatimi çekti de. Bu ne lan? Hmm, arkadaşlar bir tane muhtemelen Kızıl Şahin ya da Doğan olabilir. Muhtemelen Kızıl Şahin ama. Yüksek ihtimalle elektrik çarptı arkadaşlar. Ancak o şekilde ölmüştür. Buraya düşmüş. Yüzde yüz diyorum elektrik çarpmıştır. Yazık olmuş. Yazık olmuş arkadaşlar. Evet. Oluğun başına geldiysek bugün de bitmiş demektir arkadaşlar. Çok şükür sağ salim bitirdik. Davarımızın bir bölümü ön tarafta. Şu tarafta. Bunlar biraz geride kalmıştı. Şimdi onları getirdim. Su içiyorlar. Artık gidiyorlar arkadaşlar yavaş yavaş. Şimdilik görüşürüz. Şimdilik size her zaman olduğu gibi en güzel Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.